Sektörde aranan bir mühendis olmak isteyen herkesin ilk tercihi olan üçüncü Binyıl Akademi'nin on beş yıllık tecrübesi ve uzman eğitmen kadrosu ile inşaat mühendisi, inşaat teknikeri ve birçok alanda mezun olmuş veya bu sektörde kendini geliştirmek isteyen öğrencilerimize yönelik Türkiye'nin en geniş müfredatı ile teknik eğitimler vermekteyiz. İnşaat dünyasında en çok tercih edilen programlar olan AutoCAD, StaforCAD, IDECAD, Tekla Structure, Revit Structure gibi programları öğrenerek tasarım uzmanı arayan şirketler arasında tercih edilen bir çalışan olabileceksiniz. Vermiş olduğumuz analiz eğitimleri sonrasında yapmış olduğumuz tasarımları S A P iki bin, ETABS ve SAFE gibi dünya üzerinde en çok tercih edilen analiz programları ile analiz sonuçlarını almayı ve standartlara uygun bir şekilde yorumlamayı öğreneceksiniz. Planlama alanında ise M S Project ve Primavera programlarıyla ofis ve şantiye planlamasını öğrendikten sonra metraj, hak ediş ve şantiye yapı işletmesi eğitimi ile maliyet hesaplaması konusunda uzmanlaşacaksınız. İnşaat sektöründe tasarım, analiz ve uygulama alanlarıyla uzman olmak isteyen herkesi üçüncü Binyıl Akademi'ye bekleriz.